Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yasin.
Ben de Arda.
Bugün sizlerle pandalı kalem kutu yapacağız. E, roll kartla e, yemiştik biz. E, şimdi onunla e, başlayacağız. E, beyaz keçemiz var böyle pandamızı yapmak için. Şimdi e, kulak, m, burun ve göz var. Onları yapmak için siyah keçe kullanıyoruz. Ve onun gözü falan yapıştırmak için, e, zımbalamak için, gözü zımbalamak için ve bunları yapıştırmak için de yapıştırıcı kullanacağız. E, makasla da keseceğiz. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, beyaz keçemizi e, kalem kutumuza göre çizdik. Şimdi kardeşim Arda onu kesecek. Ben de e, kulak, burun ve göz çevresini keseceğim. Başlayalım. Evet arkadaşlar, ilkini çıkardık. Bunu da yaptık arkadaşlar. Sıra kulaklara geldi. Evet. Kulak kulağı çıkardık ilk. Şimdi ikinci kulağı çıkarıyoruz. İkinci kulağı da çıkardık. Şimdi burunda. Evet arkadaşlar, burunu da yaptık. Arda da kesmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, kesme işlemini tamamladık. Şimdi yapıştırma kısmına geldik. Arda yapıştıracak. Evet, bitti. Evet, şimdi yapıştıracağız. Evet, şimdi buraları zımbalayacağız. Evet arkadaşlar, zımbalama işlemini ailenize yardım olarak da yapabilirsiniz. Şimdi zımbalamaya geçelim kulaklarımızı. Evet arkadaşlar, kulaklarımızı zımbaladık. Şimdi gözlerimize yapıştırıcı sürmekle devam edelim. Sür Arda. Evet, şimdi gözlerimizi yapıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi de burnumuzu yapıştıralım.
Evet arkadaşlar, oynar gözlerimiz üzerinde yap- hafif yapıştırıcı sayalım. Oynar yani şuraya yapıştıralım. Evet arkadaşlar, son işlemlere geçiyoruz. Şimdi siyah keçeli kalemimizle ağzını çizeceğiz. Evet arkadaşlar, kalemimiz şimdi bitti. Şimdi kalemlerimizi üstüne koyalım. Çok güzel oldu. Mis. Evet arkadaşlar, isterseniz siz ayıcıklı, tavşanlı, köpekli, kedili yapabilirsiniz. Ben pandalı tercih ettim. Benim odamda çünkü panda var. Siz istediğiniz şey yapabilirsiniz. Sizin kararınıza bağlı. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videomuzu lütfen izleyin. Bütün videolarımızı izleyin. Görüşürüz. Ee, ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum da yazın. Bye.